Hmm. Of ya. Ben anaokuluna gidiyorum ama hala renkleri öğrenemedim. Ana renkler varmış bir de ara renkler varmış. Hiç hatırlamıyorum hangisi hangisi. Hmm, nasıl öğreneceğim bilmiyorum. Bu mavi. Ana renk mi ara renk mi? Bilmiyorum. Sarı. Ana renk mi ara renk mi? Bilmiyorum işte, bilmiyorum.
Merhaba Şila. Merhaba arkadaşlar. Ne oldu Şila? Niye söyleniyorsun kendi kendine?
Sevcan ya. Ben renkleri bilmiyorum. Yani biliyorum da ana renk mi ara renk mi onları bilmiyorum.
Hmm, anladım. İstersen sana yardımcı olabilirim.
Süper olur. Ben de öğrenmek istiyorum. Arkadaşlarım biliyor. Bir tek ben bilmiyorum. Hadi öğrenelim Sevcan.
Tamam. Bunun için önce boyalarımızı getirelim. Bakın, burada boyalarımız var.
Hmm, çok güzelmiş Sevcan. Ama peki ben böyle nasıl öğreneceğim?
Sabırsızlanma Şila. Şimdi öğreteceğim. Onun için bir kağıt alıyorum. Ana renklerimiz göstereceğim. Ana renklerimiz sarı, kırmızı ve mavi. Hadi boyayalım. Mavi tamam. Sırada sarı var. Bu da bitti. Ve son ana rengimiz kırmızı. Hadi Şila, onu da boyayalım. Tamam. Şilacığım, şimdi ana renkleri saymak ister misin?
Evet, saymak isterim. Kırmızı, sarı ve mavi. Ana renklerimiz bunlar. Peki ara renkleri nasıl yapacağız Sevcan?
Çok basit. Şimdi bu ana renkleri birleştirerek ara renkleri elde edeceğiz. Mavi ve sarıyı birleştirince bakalım hangi renk ortaya çıkacak. Hadi yapalım. Şimdi sarıyı boyayalım. Ve ortadaki rengi bakalım ortaya çıkartabileceğiz mi?
Gördün mü Şila?
<gasps> Bu sihir gibi bir şey Sevcan. Yeşil oldu.
Evet Şilacığım. Mavi ve sarıyı birleştirdiğimiz zaman ortaya yeşil çıkıyor. Şimdi kırmızı ve sarıyı birleştirin. Bakalım hangi renk çıkacak? Şimdi kırmızıyı boyayalım. Ortayı da boyayalım.
<gasps> Turuncu oldu.
Evet Şilacığım. Ve son iki rengimiz. Kırmızı ve mavi. Hadi birleştirelim. Burayı da boyayalım. Ve mavi. Hazır mısınız? İşte boyuyorum. Ve tamam.
Bu da mor. Çok güzel oldu. Şimdi öğrendim. Sayabilirim sana Sevcan.
Tamam Şilacığım, sayabilirsin.
Üç tane ana rengimiz var. Kırmızı, sarı ve mavi. Sarıyla mavini birleştirince yeşil ortaya çıkıyor. Sarıyla kırmızıyı birleştirince turuncu çıkıyor. Kırmızı ve maviyi birleştirince mor çıkıyor. Evet arkadaşlar, üç tane de ara rengimiz var. Yeşil, turuncu ve mor.
Aferin Şilacığım, hepsini doğru bildin.
Çok teşekkür ederim Sevcan. Artık anaokuluna gittiğim zaman ben de bütün renkleri biliyor olacağım. Üç ana renk, üç ara renk.
Rica ederim Şilacığım. Evet arkadaşlar, siz de evde bu renkleri deneyebilirsiniz. Bunun için illa pastel boya olmasına gerek yok. Kuru boyayla da yapabilirsiniz. Üç ana renk, üç ara renk. Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.